Anne, Şükrü gelince hatırlat bana. Kafasını kıracağım onun.
Ya Hüseyin, abartmıyor musun oğlum biraz? Alt tarafı on on beş dakika geç kalmış. Aman duyan da çok önemli bir işiniz var zannedecek ha.
Kahveye geç kaldım anne. Günün bereketi kaçtı. Bir yere geç kalacağıma hiç gitmem daha iyi.
Hatice'm yapma böyle. Trip atma bana lütfen.
Benimle sakın konuşma Şükrü. Ver bebeğimi.
Hatice'm ne olur yapma böyle. Kırma kocişinin narin kalbini.
Git buradan Şükrü. Benim bebemle yalnız bırak.
Hatice'm ne olur bir kocişim de gönül rahatlığıyla gideyim işime.
Şükrü, hadi gidelim kahveye.
Allah Allah. Şuna bak şuna, ettiği lafa bak. Koyun can derdinde, kasap et derdinde.
Hatice.
Git Şükrü. Benden uzak dur.
Ee, Kadriye anne, Hatice'm evde dur dur sıkılmış. Gezmek istiyorum ben dedi.
E, haklı. Haklı bence de haklı. Kız bir tek havayı markette alıyor. Bütün gün eve kapandı durdu ha.
El kadar bebeleri var anne. Ben buraya bile gelmelerine karşıyım. Sen bir de anahtar vermişsin.
Ya bak oğlum. El kadar bebeğiyle millet dünyayı geziyor. Hem ben bakarım onların bebelerine.
Anne.
Sen sus. Sen sus Hüseyin. Konuş Şükrü, anlat bakayım.
Ee, Hatice'm gezelim dedi. Ben de çok işim var Hatice'm. Sonra gezeriz. İlk fırsatta seni gezdireceğim dedim. İşte ne olduysa oldu. Ondan sonra kavga, gürültü, patırtı, soluğu burada aldık Kadriye anne.
Kız haklı. Kız bence çok haklı. Çok haklı.
Haklıyım ben.
He ben de öyle dedim zaten.
Ya siz gidin, siz gidin. Bizden ne istiyorsunuz?
Hayır enişte, ben kolişimle gezmek istiyorum.
Kızım, bu işlerin yemesi içmesi yol parası var. Adamı hasta etme. Kızı götür, gezdir getir.
Hatice'm, ben önce gideyim. Çalışayım, para kazanayım. Seni ilk fırsatta gezdireceğim söz. Haritadan yer beğenmen yeterli. Nereye istiyorsan.
Hadi gidelim Şükrü.
Hatice'm, Hatice'm. Gidiyorum. Gidiyorum ama geleceğim.
Ölme şeyim ölme.
Verme.
Gittiler.
Ama Kadriye anne haksız mıyım ben? Ben gezdirilmeyi hak etmiyor muyum?
Ya hak ediyorsun kızım, haklısın ya. Ne diyeyim bilmiyorum ya.
İlk fırsatta ne demek Kadriye anne? İlk fırsatta seni gezdireceğim Hatice'm. Ya Kadriye anne ben biliyorum o ilk fırsat ayaklarını.
İşte ilk fırsatta çıkmaz ayın çarşambası. Yani o fırsat hiç gelmez.
Yeter ama ben bıktım artık. Geçen hesapladım altı ay beş gün on iki saat yirmi üç dakikadır evde oturuyormuşum.
Allah Allah. Kız Hatice, bunu sen mi hesap ettin?
Evet. İki gün sürdü ama sonunda başardım. Hatta şu an üzerine bir iki gün yirmi dört dakika daha geçti.
Ya Hatice, senin devreler gene yandı.
Devrelerim iyi durumda Kadriye anne. Ben sadece gezmek istiyorum.
Ya haklısın, ne diyeyim ama şimdi Şükrü'nün de parası yokmuş yani. Çocuk da gariban yani o yüzden yapmış bütün bunları.
Ben ondan para istemiyorum ki. Ben ondan maddi hiçbir şey talep etmiyorum. Manevi anlamda yanımda olsun. El ele tutuşalım, sahilde gezelim. Ondan sonra böyle birbirimize karşı kollarımızı açıp koşalım. Yeni bir A V M açılmış, oraya da gidebiliriz. Bir şey almak zorunda değiliz ki, ben hiçbir şey tutturmam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.